Oy kuzum. Herkese merhaba, ben Firuze ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sesi duyuyor musunuz? Şimdi biz... Çok tatlı değil mi? Şimdi biz e, veterinere gidiyoruz. Geçen söylemiştim, Mia, Mia biraz zayıfladı diye onu doktora göstereceğiz. Bir de ağzında biraz koku var. Bir kontrol ettirelim. Kan tahlili yaptırmaya gidiyoruz ve bu çıkmışken e, başka bir işimiz de var. Onu da halledeceğiz. Benim doğum günüm hediyemi almaya gidiyoruz. Aslında doğum günü hediyem, e, aslında doğum günüm e, önümüzdeki ay ama erkenden alalım dedik. Hani madem çıkmışken bir taşla iki kuşu vuralım dedik. Şimdi e, öncelikle veterinere gideceğiz. Ondan sonra hediyemi alıp eve döneceğiz. O yüzden bugün dışarı çıkmışken bugün bir vlog başlatayım dedim. Bu arada ben de bir değişiklik falan görüyor musunuz? Fark, e, fark ettiniz mi? Bakın saçlarımın önünü boyadım. <laughs> Nasıl olmuş sizce? Bilmiyorum, ben beğendim. Eşim de çok beğendi. Yorumlara yazın. Güzel mi? İyi mi? <laughs> Her neyse, hava bu arada o kadar güzel anladım. Tamam anneciğim. Şimdi kamerayı kapatıyorum. Mia Hanım'ı çıkaracağız ee, taşıma kutusundan. Rahatlasın. Biraz korkuyor. Sonra yine kamera açarım. Yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Size yine e, mutfaktan açıyorum. Çok garip oluyor değil mi? Böyle e, dışarı çıkıyorum, bir yere gidiyoruz falan filan deyip de böyle kamerayı kapatıp sonra hemen yine e, evden açmak değil mi? Aslında şey, e, dışarıda video çekmeye hala alışamadım. Bilmiyorum, e, çok utanıyorum açıkçası. E, eğer belki benim kanalım kendi ana dilimde olmuş olsaydı e, rahat rahat çekerdim ama kanalım Türkçe olduğu için utanıyorum. Hani insanlar anlıyor ne dediğimi diye. O yüzden hala daha alışamadım. Her neyse, o yüzden şimdi yine sizinle mutfakta buluştuk. En çok buluştuğumuz yerde buluşma noktamızdır. Her neyse. Bu arada e, şu elbisemi giydim. Beni uzun zamandır takip edenler varsa bu elbisemde de video çekmiştim bir ara, hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama şu görüyor musunuz? Bu neden giydim şu an bu elbiseyi biliyor musunuz? Size özel olarak bir şey göstermek istedim. Şuraya bakın. Şunun büyüklüğünü. Bu ne? Bunu bir giyeyim deneyeyim dedim. Artık yaz geldi, sıcaklar geldi diye bir baktım. Yine geniş. Aslında bu e, <clears throat> elbisem böyle model, askılı model değildi. Böyle yakası V yakaydı. E, kolu olmayan şu şekilde olan bir elbiseydi. Sonra ben zayıfladıktan sonra geçen sene Ağustos ayları yok. Ağustos, Eylül müydü falan, her neyse hatırlamıyorum. O zamanlar bunu kendim böyle daraltmıştım. Modelini değiştirmiştim. Askılı olsun falan, artık zayıflıyorum, rahat rahat giyebilirim. Şuralarımda yağlar çıkmaz falan diye. Şuralarım baya baya şu şekilde dardı. Hatta şu alt tarafı var ya, şu tarafları. Burasını da baya daraltmıştım. Çünkü ben dar elbiseler çok seviyorum.
Böyle şu şekilde dardı. Giyerken böyle çekiyordum. Şu an bak. Bu ne hal? Bunu küçültürken iki yan tarafından şu kadarcık almıştım. Şimdi bakın yine almam gerekiyor. Bakın. Yine daraltmam gerekiyor bunu. Bayağı genişlemiş her yeri. Şuraya bak. Ya aslında bunun kumaşı o kadar güzel ki o yüzden hiç atmak istemiyorum bu elbisemi. Kumaşı böyle vücudunuza dokunduğu zaman çok güzel böyle his veriyor. Hani çok konforlu bir kumaş diyeyim. Öyle desem belki daha anlaşılır. Her neyse. Özel olarak bunu göstermek için giydim. Aslında evde böyle elbiselerde gezmem ama o videomda da hani video çekerken bazen giyiyorum böyle şeyler. Hani hep evde eski püskü şeyler olmasın diye. Her neyse bakın. Her zaman şu kemiklerim görünmesini istemiştim, biliyor musunuz? Şuraya bak. Çok güzel değil mi? Bilmiyorum. Benim çok hoşuma gidiyor böyle kemik görünmesi. Eşim sevmez hiçbir zaman kemiği görünen ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ama aşırı derece zayıflamışım. Hiç hoşuma gitmedi. Şu an hoşuma gitmeyen şu çok zayıflamış olmam. Yarın belki büyük ihtimalle e, tartıya çıkacağım. Çünkü yine iki haftadır falan tartıya çıkmıyorum. Bilmiyorum, inşallah kilo vermemişimdir. Almış olayım da az olsa da ama vermiş olmayayım. Çünkü aşırı derecede zayıf olmak istemiyorum. O yüzden şuralarımı biraz çalıştırmak için biliyorsunuz spor başlamıştım zaten. Her neyse şurada bir ışığı açayım. Biraz artık akşam oldu. Hem neden yine mutfakta e, kamerayı açıyorum? Mutfağı biraz toplayacağım ve sizinle biraz sohbet edelim dedim. E, çok fazla değil, azıcık bulaşıkım olduğu için elimle yıkamak istedim. Genelde hani her zaman makineyi çalıştırmıyorum. Az olduğu zaman böyle şipşak böyle elimde yıkamayı daha hoşuma gidiyor. Daha çok seviyorum. Her neyse çok da önemli bilgi değildi zaten. Demek istediğim neydi? Aa, kusuyorum. Heh. Aslında bunu konuşmak istedim. Biz veterinere gittik bugün. Ee, bu veterinere ilk defa gidiyor, gittik biz. İnternetten eşim araştırıp tanıdık bildiklerinden araştırdık. Ee, bizden bayağı uzakta ama bayağı iyi yorumlar aldığı için oraya gidelim dedik. Bir de bizim her zaman gittiğimiz veteriner e, tamam annem kan tahlili yapmıyor onlar öyle. Yani çok da donanımlı bir veteriner kliniği değil. O yüzden oraya gittik. Mia Hanım'ın muayenesini yaptırdık. Ee, şeyini yaptık. Kan tahlili yaptılar. Ateşini ölçtüler, kilosunu ölçtüler ve çok şükür hiçbir şey çıkmadı Mia'nın. E, kilosu da gayet iyiymiş yaşına göre. Dişleri çok sağlammış. Çok şükür maşallah. E, kilo verme konusunda sadece hani yaz olduğu için, sıcaklar olduğu için kilosunu vermiş olabilir dedi. Bir, bir de biz anlattık durumu. Hani evde başka bir kedimiz var falan deyince dedi ki tamam dedi, o stresten da olabilir. Çünkü kediler çok hassas olduğu için çok rahat strese girebiliyor, girebiliyorlar dedi.
Kapı çaldı. Bu saatte kim gelebilir bilmiyorum ki. Aman neyse, ben zaten kapı açmam. Özellikle evde tek başıma olunca hiç zaman açmam. Hı. Hiç açmam kapıyı eşim yokken. Hani bu aslında eşimin talimatı değil ama ben kendim açmam. Ne, kim, ne yapayım ki, değil mi? Komşular olsa dahi açmıyorum. Tek başımayken hiç açmam. Her neyse. Duyuyor musunuz? Duyuluyor mu size? Bir dakika ben bir bakayım. Bir dakika geliyorum. Allah Allah. Kapıda bir adam duruyor. Hiç tanımıyorum, bilmiyorum kim. Komşular da değil, bizim siteden kim? Yine çalıyor kapıyı. Genelde birisi kapımızı çaldığı zaman hani iki üç kere çalır. Açmadıktan sonra gider. Bilmiyorum, ısrarla çalıyor. Ay korkmaya başladım. Bir dakika. Eşimi, eşimi arasam mı? Bir dakika ben hemen eşimi arayayım. Ya arkadaşlar şu an öyle bir çok garip bir şey oldu. Şu an şoktayım <laughs> açıkçası. Ee, biz <clears throat> e, işlerimizi bitirip geldikten sonra eşim bizi eve bırakıp işe gitmişti. Hani e, evde girdi, böyle eşyaları bıraktı, sonra gitti eşim işe. E, şu an kapı çalınca çok korktum. Eşimi aradım. Eşime dedim ki kapıda birisi duruyor, tanımıyorum falan deyince eşim dedi ki kapıyı aç dedi. Hani şaşırdım niye böyle diyor. Sonra aklıma şöyle bir şey geldi. Hani eşim e, ben hani işimizi bitirip eve geldikten sonra eşim hemen işe gitmesi gerek olduğu için yemek yapmaya yetişemedim. Eşim yemek götüremedi işe. Dedi ki oradan bir şey sipariş veririm artık dedi ve genelde e, böyle yemekler yapmadığım zaman eşim dışarıdan yemek sipariş veriyor ve aynı şekilde eve de e, sipariş ettir, eve de sipariş ediyor ve ha, hani bu şekilde eşim iş yerine de eve de aynı yemek gelmiş oluyor. Ben düşündüm ki hani kapıyı aç deyince hani yemek sipariş vermiştir büyük ihtimal, hani aç kalmasın diye düşündüm ve kapıyı açıyorum, bir adam duruyor. Dediğim gibi hani hiç tanımadığım birisi. Eline bakıyorum, elinde hani bir kuryeri de hani yemek taşıyan bir insan, hani kuryere de benzemiyor, hani böyle gömlekte hani böyle gözlük takmış falan. <laughs> Baktım bana çiçek veriyor. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel değil mi? <laughs> Şimdi bir dakika.
Sonra o adam bana çiçek veriyor elime. Çok şaşırdım. İlk hani böyle anlayamadım. Hani yanlışlık bir şey mi var diyorum. Sonra kendi kendime diyorum ki hani eşim niye o zaman biliyor bu adam gelmesini falan diyorum. <laughs> Sonra anladım ki eşim göndermiş. Ya çok tatlı değil mi? Şu an gerçekten çok şoktayım. Anlayamadım ne olduğunu. Hani eşime hemen aradım, dedim ki ne oluyor? Hani yanlışlıkla bir şey mi oldu falan diye. Eşim diyor ki hani öylesine içimden geldi. Seni böyle mutlu etmek istedim dedi. Yani genelde eşim hani e, özel günlerimizin dışında çiçek getirmeyi çok sever. Çünkü der ki hani özel günlerde zaten herkes bekler. Biliyorsun ben ya çiçekle gelirim ya bir hediyeyle geleceğimi biliyorsun ama normal günde böyle çiçekle geldiğim zaman beklemediğim böyle sürpriz oluyor diye. İşten gelirken kendi getirirdi ama bu ilk defa böyle oluyor. Eve kadar sipariş ettirmesi. Şu an inanın ki aşırı derecede e, bilmiyorum garip bir duygular ya. Çok garip biliyor musunuz? İlk başta aşırı derecede korktum. Hani kim o böyle kapıyı çalıyor? Hani aşağıda kapıları nasıl açtı? Nasıl çıkabildi bu bizim kata falan diye. Oysa ki eşim göndertmiş. Ya çok mutlu oldum şu an. Ha bu arada o adam bir şeyler diyor bana. Bu sitede her yerde aynı sesler falan bir şey mi dedi? Ben şok olduğum için anlayamadım. Böyle salak gibi bakıyorum. O adam da demiştir ne bu böyle garip garip bakıyor diye. Bir de heyecandan ne demişim biliyor musunuz? Kimden demişim, sanki başka birisi var eşim dışında, ama dediğim gibi ilk defa kapıya kadar eşim böyle sipariş ettirdiği için şaşırdım açıkçası. O adam da demişti bu salak mı bu niye böyle düşünüyor? Hani kimden demez, demek ki birkaç kişi var ki çiçek gönderecek diye. Ya şu an çok mutlu oldum. Ne diyordum, ne dediğimi de unuttum bundan önce şey yaparken. Şimdi bunu hemen suya koymam lazım çünkü çok güzeller. Ya çok güzel değil mi? Çok tatlı ya. Özellikle şu beyaz olanları çok severim ben. Ha burada notu da varmış. Bakın heyecandan bakmamışım bile. Ya çok tatlı, seni seviyorum yazmış. Aa, çok severim ben gülleri. Çok tatlı. Şimdi ben bunları hemen ay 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 kolyeme dolaştı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ha. Şimdi hemen bunu suya koyayım, sonra konuşmamıza devam ederiz. <laughs> Ya şimdi suya koydum. Her neyse konumuza dönelim. Dönelim. Ne diyordum ben? Ee, Mia'yı anlattım. He, kan tahlilleri güzel çıktı. Ha bu arada şey, veteriner bize şey verdi. Ee, bir takviye olarak ilaç verdi. Neydi? Bağışıklık sistemini güçlendiren probiyotikti galiba. Sonra gösteririm onu size. Orada aa, bir de kan alırken o kadar uslu durdu size anlatamam. Boncuk olsaydı zaten elini koparmıştı orada hanımefendinin, doktor, doktor hanımın.
Oysa, e, neyse ki Mia, e, oy kızım nasıl da gidiyor. Bugün çok strese girdi benim kızım. Şimdi onlara tavuk haşladım. Soğutmaya koymuştum balkona. Şimdi onlara tavuk vereceğim. Ha, şey diyordum. Dediğim gibi şoktayım hala, konum ne diyeceklerimi unuttum. Oysa ki kafamda kurmuştum. Hani bunu bunlarla konuşacağım. Hani genelde öyle yapıyorum ben. Şey, ha oradan çıktıktan sonra gittik, o ben, bana hediye falan alacağız demiştim ya. Aslında doğum günüm e, Temmuz ayında, on beş Temmuz'da. Gözlüğüm düşüyor. Doğum günüme daha bir ay falan var. Doğum günüme biz başka bir şey plan, planlamıştık önceden. Hani tatile çıkacağız, orada kutlayacağız falan diye. Ama malum virüsler olduğu için tatil matil iptal edildi. Maalesef çok üzüldüm aslında. Çok istiyordum. Her neyse. Sonra şey dedik. Eşim çok soruyordu ne alayım sana, hani bir ihtiyaç falan. Bir, hani ben de bilmiyordum açıkçası ne istediğimi, çünkü kendime odaklanmıştım, hani program etmiştim tatile gideceğiz falan filan diye. Her neyse, sağlık olsun. Önemli olan sağlık değil mi sonuçta? Sonra eşim dedi ki tamam dedi, o zaman sana çok güzel bir şey hediye alacağım. Hem senin bu hani YouTube'la uğraşıyorsun, işine yarayacak bir şey olacak dedi. Ve ne aldık biliyor musunuz? Laptop aldık. <laughs> Sonra göstereceğim, şu işlerim bitsin. Ee, önceden bizim laptopumuz vardı aslında. Asus vardı. Ama ben o eskimişti. Bayağı kaç yıllıktı? beş altı yıllık mıydı öyle? Ben onu bir kere hatta düşürmüştüm. Yani böyle yan çıtası kırılmıştı onu. Bir de aküsü bitmişti ve eşim şey demişti. Ee, onu tamir ettirene kadar, başka bir akü falan alıp uğraşana kadar satalım ikinci el olarak. Sonra ihtiyaç duyarsak zaten şey başka bir alırız. İyi bir nesilden falan, hani işlemcileri iyi olandan alırız diye düşünmüştük. Ve bu, o zamanlar bu YouTube kanalım yoktu benim. Yoksa belki hiç satmazdık çünkü aşırı derecede memnunduk laptopumuzdan. Ee, evde şey vardı. Masaüstü bilgisayarımız vardı. Ama onda bayağı zorlanıyordum çünkü e, o da birkaç senelik bilgisayar olduğu için, işlemcisi biraz düşük olduğu için e, bu editlediğim videoları kaydederken bayağı uzun süre, hani dört beş saat vaktimi alıyordu. Genelde ben akşamları e, video editlerim ve renderlerken bayağı uzun sürdüğü için geceleri uykusuz kalabiliyordum bazen. Hani bir an önce renderlesin de bilgisayarı kapatıp uyuyayım diye. O yüzden eşim işlemcisi güçlü olan bilgisayar alayım. Hani rahat et, hem yatakta böyle keyifli keyifli editlersin videolarını. Hem hani işini hızlı hızlı halletmiş olursun dedi. Gittik aldık. Aslında yine bizim tercihimiz Asus'tu ama maalesef nedense Asus'ların e, şey ekranları çok küçük. İşlemcileri iyi olanlarından baktık. Ekranı çok küçük.
Bir de altı bin falan fiyat istiyorlar ve eşim dedi ki hani bu kadar o fiyatı bu küçük ekranı vermektense hani başka bir model alırız. Onu da denemiş oluruz. Ee, hem ekranı büyük olsun hem rahat edersin. Hani daha iyidir, daha keyifli olur senin işini yapmak dedi. Ve Lenovo aldık ama bilmiyorum, Lenovo ilk defa kullanıyoruz. Mesela bilmiyorum, hiç telefonunu falan kullanmadık şu zamana kadar. Bilgisayar geçtim, telefonlarını bile kullanmamıştık. Bakacağız artık ama şimdilik eşim ee, yarın gelecek. Bunları her şeyini ee, şey yapacak. Neydi? Ayarlayacak bilmem ne. Ben öyle bir şeyler anlamam. Bana hazır olarak veri, veriyor eşim her zaman. Hazır olarak kullanıyorum. Hani bilmem neler yüklenmesi lazım. Hani eski bilgisayardaki programı oraya taşıyacak mı, yeniden mi yükleyecek bilmiyorum. Ee, bu arada su içmeyi unutmuyorsunuz değil mi? Su içmeyi unutmayın, tamam mı? Zayıflarken su çok önemlidir. Zaten havalar sıcak. Bol bol içebilir, içersiniz artık. Her neyse. Hediyemi de aldım erkenden. Mia'ya de e, şeyini aldık. İlacını aldık. Artık ilacını vermeye başlayacağız. Bir de şey aldım ben. E, Pilates bandı aldım. Hani biliyorsunuz spor başladığım için artık aradan kaç iki haftadır ki falan mı spor yapıyorum hatırlamıyorum ama e, he, hep aynı aynı hareketler yaptığım için kaslarım, vücudum artık alıştı ve hissetmiyorum kaslarım çok iyi. Hani ilk gününe nispeten iyi çalıştığını hissetmiyorum. O yüzden bantlarını aldım. Hani daha etkisi, daha iyi etkisi olsun diye. O yüzden şimdi bu işimizi bitireceğiz. Ondan sonra spor yapacağız sizinle. Çok garip videolar oluyor değil mi son zamanlar? E malum evdeyiz. Hiçbir yere gezmeye gidemiyoruz. Gitsek bile ben zaten utanıyorum dışarıda video çekmeye. Hani insanlar yanında. Her neyse. Umarım sıkılmıyorsunuz değil mi? Öf ne biçim video demiyorsunuzdur. Şimdi bunları çocukların tavuğunu alayım ben. Evet. Tavukları, tavuğunu parçalamam gerekiyor şimdi. Oy! Ne oldu? E neyse şimdi işim bitti zaten mutfakta. Kamerayı kapatıyorum. Sonra e, spor yaparken sizinle yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, üzerimi değiştirdim, saçımı topladım. Geldim. Şimdi spor yapacağım.
Ay. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sporumu bitirdim. Bayağı yoruldum ya, ayaklarım çok fena yoruldu. Aa, yanıyor. Ama yanması çok güzel. Yanması çok hoşuma gidiyor. Of. Neyse şimdi soluklanacağım. Su içeceğim bir dakika. Ah. Arkadaşlar bu arada bol bol su içmeyi unutmuyorsunuz değil mi?
Şimdi biraz balkona çıkacağım. Biraz soluklanacağım. Ondan sonra bakacağız. Ha bu arada spor yaparken aklıma geldi. Biraz soluklandıktan sonra e, şey yapacağım. Benim bir elbisem vardı. Geçen sene ya da ondan önceki sene kendim dikmiştim. Ee, tabii ki zayıflamadan önce dikilmişti o. Şu an çok büyük geliyor. Büyük ihtimalle tabii ki. Oh, konuşamıyorum. Şimdi o elbisemi tam böyle kumaşı o kadar güzel ki hani tam böyle e, yazda giyilmelik e, kumaşı var. Bilmiyorum adı ne kumaşını. Onu küçültmeye düşünüyorum. Çünkü şu an aklımda varken yapmazsam çünkü unuturum onu. Birazdan size göstereceğim o bir elbisemi. Bir bakın. Onu çok kendim dikmiştim ve çok severek giymiştim o zaman. Her neyse. Biraz dinleniyorum. İşte arkadaşlar <clears throat> şöyle alayım. İşte bu elbiseyi kendim dikmiştim ben. Şuraya bakın. <laughs> Bunu tabii ki e, zayıflamadan önce dikmiştim. Şu kolu bile çok dardı şöyle. Hani böyle yaparken bile sanki şu şekilde duruyordu. Sözde zayıflarım diye. Şurası görünmüyor, kusura bakmayın. Görünüyor, kusura bakmayın. Bir de bunu ütülemem lazım. Ütülemeden gösteriyorum. Şimdi biraz aşağı indireyim, tam görünsün. Hı. Şöyle. Şu şekilde elbiseyi. Şunun büyüklüğüne bakın. Nasıl da büyümüş. Bayağı dardı. Çünkü ben kendim diktiğim zaman bile ya da bir şey alırken dar bir şeyler almaya çalışıyordum önceden. Hani sözde zayıflarım ona bakarak diye. O yüzden bunu diktiğim zaman da bayağı dardı. Şu şekildeydi. Şu hatta e, göbeğimi çekerek geziyordum. Çünkü e, çok darken rahatsız ediyordu. Şimdi bak. Şurayı görüyor musunuz? Şu kadar. Bunun kumaşını çok seviyorum. Yumuşacık ya. Bir de böyle çiçekli böcekli olmuş hoşuma gidiyor. Şimdi bunu daraltmaya çalışacağım şu şekilde. Seviyorum aslında bu elbisenin böyle şurası böyle böyle olması. Yaz ayında çok rahattır. Şimdi bunu dediğim gibi daraltmaya çalışacağım. Şu kollarını belki şey yaparım ya da böyle biraz kısaltırım. Şu şekilde olur. Şöyle. Çok seviyorum. O yüzden bunu küçülteceğiz artık. Şöyle böyle, şöyle eski giysilerimi giydiğim zaman zayıflamadan önceki o kadar mutlu oluyorum ki bakın. Hiç hayalime gelmezdi biliyor musunuz? Şu kadar zayıflayabileceğim diye.
Şöyle daraltmam lazım her tarafından. Şu şekilde alacağım. Ve giyeceğim yazda böyle böyle. Eşim de çok seviyor bunu. Daralttıktan sonra eğer inşallah beceririm büyük ihtimalle. Çünkü kendim dikmişim sonuçta. Size de göstermiş olurum. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, size hediyemi göstereyim. İşte bu bilgisayar aldık. Lenovo'yu. Şöyle göstereyim. Ya açıkçası ben bunu tam olarak e, özelliklerini size anlatamam. Çünkü <laughs> anlamam daha doğrusu. O yüzden Lenovo'yu bunu aldık. Belki şurada mı gösteriyor özelliklerini bilmiyorum ama. Her neyse şimdi. Evet arkadaşlar, elektrikler geldi. Dediğim gibi şimdi keyifli keyifli e, videolarımı editlemeye başlayacağım. Videoyu burada kapatmak istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.